Yardımcı yol bilgisayarı, hararet göstergesi ve yardımcı yol bilgisayarı Linea aracımıza montaj edildi. Buraya koyduk. İstenilen aracın her yerine sabitlenebilir. Şu şekildeki menüyü seçtik. Buradaki değerleri size anlatayım. Akü voltajımız, turbo ile alakalı hani değerlerimiz, ustalar bunları daha iyi bilir. ELD şu an rakım, yani yok, ELD rakım değildi. Motora binen tork. Onu gösteriyor. Onun anlamı yani. ECT dediğimizde Engine Cool Temp, motor suyu sıcaklığı 89 dereceymiş. İşte arabaya marş vurduktan sonraki geçen zaman 3 dakika. Bu da yol bilgisayarıyla alakalı bir veri. Şöyle gaza bastığımızda devirimiz yükseliyor. Dijital hızımız hareket halinde saymaya başlar. Şu şekilde temaları var. Artık gözünüze hangisi hoş gelirse onu kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde böyle araç sahibi abimiz bunu istedi. Bu şekilde sesli bir şekilde hararet saati olmayan araçlarda sesli bir uyarı da hani veriyor cihazımız. Bunu istediğimiz dereceye ayarlıyoruz. Biz bunu şu an 95'e ayarladık. 95'e gelince sürekli ötecek. Eski versiyonlarında 3 kez ötüyordu. Bunlar da sürekli o tekrardan ayarladığımız derecenin altına düşene kadar ötmeye devam ediyor. Bakın şu an 90'a geldi ama biz 95'e ayarladık. Aynı zamanda cihazımızda arıza okuma ve arıza silme, arıza ışığımız yandığında ustaya gitmeden kısmen de olsa belki siz işinizi görür. Şöyle bastığım zaman bakın motor ışığı yandı. Şöyle giriyoruz içine. Scan dediğimiz zaman şuradaki en sağdaki tuşa basıyoruz. Şu anda okuyor. Tarama yaptı. No DTC. Yani arıza yok diyor. Eğer ki arızamız olsaydı şöyle clean'e geliyorduk. Basıyorduk. Temizleniyor diyor. No DTC. Bu şekilde. Evet, yaptırmak, taktırmak isteyenler bize gelip montaj ettirebilir ya da kendi de montaj edebilir. Mehmet Bey hayırlı uğurlu olsun.